Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem derdine olmuşam aşık. Al buğday benizli zülfü dolaşık, dividi kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, oy bende. Ana ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, oy bende. İşte ben gidiyorum, yar hemen ağla, yan ağla, dön ağla. Yüce dağ başından indiremedim. Yönünü yönüme döndüremedim.
Bir güzelin aklın kandıramadım. Dividim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, vay bende, oy bende. Ana ben gidiyorum, sen hemen al.
Ya biliyor musun dayı? Çok garip ha.
Ne o garip olan?
Ya şimdi siz hani bu türküyü dinleyince böyle hani böyle alayınız böyle arpacık konusu gibi kıvama geliyorsunuz yani. Hani böyle bir tık kafa güzelleşiyor yani. Hani böyle şey oluyorsunuz ya ya.
Böyle bir
Efkar.
Ha, işte efkar, evet efkar.
yavrunun derdi var bende,
Ee?
Ya İşte efkar yani.
yar bende, oy bende.
Dayı bende hiçbir cacık olmuyor ya. Vallahi bile hiçbir şey olmuyor ya.
Nasıl bir şey olmuyor lan?
Ana ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Bayağı olmuyor yani. Olmuyor. Ya şimdi sen türküyü dinliyorsun, evdekileri düşünüyorsun mesela. İşte Çavuş Taner mıncıkladığı kızları düşünüyor. Ton balığı anasını düşünüyor.
İşte ben gidiyorum yar hemen ağla,
Mahmut yengeyi düşünüyor ya hani. Ee baba, ben kimi düşüneyim?
yan ağla, dön ağla.
Var mı böyle bir şey ya? Abi benim hayatta bir hamam böceğim bile yok ya.